Şerbeti için iki su bardağı içme suyunu tencereye ekliyorum. bir buçuk su bardağı toz şekerini ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum bu şekilde. Yapıp bir kenara alarak soğumasını sağlayın. Diğer işlemlerine daha sonra geçeceksiniz, şerbetten sonra. Kaynayan şerbetimizin altını söndürdükten sonra bir paket vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Kenara alıp soğutmayı bırakıyoruz. Daha sonra diğer aşamalarına geçeceğiz. Kıbrıs tatlımızın kekine geçtik. Keki için üç adet yumurta ekledim arkadaşlar. Yarım su bardağı toz şeker ekledim. Şimdi mikserle çırpıyorum bunu. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı galeta unu ekliyorum. bir su bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Ve dövülmüş bir su bardağı da kırık cevizlerimi ekliyorum. Bu şekilde de şöyle bir karıştıralım. Bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Ve şöyle karıştırmaya devam edelim. Kek malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra altını yağladığım borcama döküyorum. Önceden ısıttığım yüz altmış derecelik fırında yaklaşık otuz dakika kadar bekletiyorum. Kekimiz pişerken diğer taraftan muhallebiye geçiyoruz. Kıbrıs tatlısının kremasına geçiyoruz. Kreması için bir litre sütü tencereye döküyorum. bir su bardağı nişasta ekliyorum. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Muhallebimiz kıvam olarak oldu. Bu aşamada bir paket vanilya ekliyorum. Altını söndürüyoruz bu aşamada. Bir paket sade krem şanti ekliyorum.
Yaptığımız krema bir tarafta soğuması gerekiyor. Soğurken kekimiz diğer aşamalarına geçeceğiz arkadaşlar. Fırından çıkardığımız sıcak kekin üzerine soğumuş şerbetimizi döküyorum. Tatlının sıcak, şerbetin soğuk olması gerekiyor. Bu şekilde kekimiz şerbetiyle buluştuktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra üzerine muhallebiyi gezdireceğiz. Soğuyan kekimizin üzerine soğuttuğumuz muhallebiyi döküyoruz. Muhallebiyi döktükten sonra üzerine bolca Hindistan cevizi dökeceğiz. Bu aşamadan sonra buzdolabında üç dört saat dinlenmeyi bırakacağım. Dinlendikten sonra üzerini süsleyip servis edeceğim. Kıbrıs tatlımız e, dinlendi. Şimdi dilimleri ayıracağım. Toz fıstıkla süslüyorum. Tatlımız hazır arkadaşlar. Muhteşem, çok hafif, çok güzel bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.